Borsa satalım dedik, satamadık.
Sattıklarımızın parasını da alamadık. Öyle olan.
Kötü olan taraf.
Çak, çak. Çak.
Kafalarını kapattı.
Yani. Yiğit vallahi topu vermiyor. <laughs>
Bırak
Aha. Aslanlarım benim.
Senin minnoş.
Guck dich hin jetzt. Setz dich hin und halte das hoch. Halte das hoch. Halte das hoch.
Warte, warte, warte. So, machen wir zuerst ein Foto, machen wir zuerst ein Foto.
Lass mal nicht rein.
Alas, sen al eline. Alas, sen de al eline.
Warte mal, jetzt gel. Alle.
Alas, bak bize doğru. Alas, bak bize doğru.
Könnt alle dann, alle.
Mein Vater.
Oğlum, tebrik ederim hepinizi aşkım. Wo ist diese Meisterschaft? Wo ist diese Meisterschaft? Bak. Aferin, haydi. Ver arkadaşların çekinsin anneciğim. Gel çocuğum. Eron kommt nur. Hallo miteinander. Bu video buradan da fotoğrafları çekiyorsun.
Tamam, fotoğraf çekeceğim şimdi.
Ha, şimdi sadece fotoğraf çekiyorsun.
Tamam hadi.
Ey, darf ich schwimmen? Ich will auch.
Biraz daha geri. Biraz daha geri.
Auf drei schreien wir alle Sieg. Eins, zwei, drei.
Bas.
Sieg!
Hadi bakalım bir daha. Hadi yeter artık yeter.
Bir de şöyle bir el. Şu. Burada. Allah'ım. Allah'ım sen nasıl bir şeysin? Ay. Ah. Aha tuttu abi gidiyor. Allah.
Kommt hier. Aaron kommt hier.
Hadi Alas gel öpeyim seni, dede kaçar.
Haydi. <laughs> Alo.
Ich schäme mich.
<laughs> Bir Meki'de kahvemizi içeceğiz babacığım. Minnoşlarımız kazandı. O mutluluğu da hep birlikte yaşamak lazım. Haydi bakalım. Haydi bastır. Haydi bastır Violoştat SS'ler. Haydi bastır. Yürüyorum. Yürüyorum vallahi.
Ich habe nicht viel bestellt. Extra.
<laughs>
Wasser.
Ne söyledin aşkım?
Es gibt nie zu viel Wasser.
Baba.
Anne.
Hadi bakalım, çık bakalım yukarı. Afiyet olsun.
Ich habe Sechser.
Kazanınca böyle bir mutluluk.
Okay, das ist meine. Eine probieren, ich habe lange nicht. Nee, nicht. Ich habe nur normal.
Sonra çok sağlıklı yiyoruz. <laughs>
Aber ich habe ohne Soße. Aaron, sitzt du hier? Musst du mal senden?
Hadi oley oleyciler, hadi bakalım. Oley oley oley. Hadi bakalım. Yorulmadınız mı siz? Yorulmadınız mı gençler? Ha? Hello. <laughs> Oğlum yorulmadınız mı anneciğim? Deli viranlar. Evet, böyle de güzel bir pazar günümüz arkadaşlar. Evet, bütün kızlarla bir arada, çocuklarımız da birinciliği alınca Meisterschaft muss man ja feiern, als Mütter, als Schwester, das muss man feiern und schön aufnehmen, Mädels. Schau, wie schön da du bist, bitte schau, schau, schau mal.
Ich wollte das alles sehen, gell?
YouTube kannst du dir alles anschauen. Schau, da ist beste Licht. Evet, pazar günü de böyle sosyalleştik ve arkadaşlar ne kadar mutlu olduğumuzu görebiliyoruz. Arkadaşlarımızla muhabbet, sohbet. Tabii ki şimdi nedir olayımız? Okul, was für eine Schule, Sportschule, Musikschule oder was gibt's noch? Gymnasium. Bol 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 okullar var tabii ki. Allah herkesin çocuğuna hayırlısını nasip etsin, doğrusunu nasip etsin arkadaşlar. Hepimiz inşallah anneler olarak doğru okulu, doğru yeri çocuklarımızın için bulabilelim. Hava da bugün ılık, fazla soğuk değil. Dedemiz de burada gördüğümüz kadarıyla o da arkada sosyalleşmiş. Sosyalleşmek insanları hayatta en mutlu eden noktaymış. O anlaşılır.
Sıkıntılarını unutuyor insanlar. O yüzden sevdiğimiz, anlaşabildiğimiz insanlarla bol bol vakit geçirelim. Evet, biz de sohbet, muhabbet bitmez arkadaşlar. Her zaman maşallah sohbetimiz, muhabbetimiz bol olsun hep birlikte.